YAŞASIN CUMHURİYET! Cumhuriyetimizin 101. yılı kutlu olsun. Son yıllarda ne yazık ki Cumhuriyet aleyhine atıp tutanlar çoğaldı. Öyle desteksiz atıyorlar ki bazı şeyleri tekrar hatırlatmanın bir zamanı gelmiş görünüyor. Öncelikle diyorlar ki Osmanlı aslında çok iyi durumdaydı. İçerideki bazı hainlerle yabancı ülkeler işbirliği yaptılar ve Osmanlı'yı aslında daha uzun süre ayakta durabilecek bir ülkeyken yıktılar ve yok ettiler. Bu tamamen bu cumhuriyetin halka verdiği özgürlükleri elinden alıp tekrar 3-5 kişinin iradesiyle bu ülkeyi sömürmek isteyenlerin uydurduğu bir yalan. Şimdi bakalım gerçekler nasılmış, neler olmuş, Osmanlı nasıl gitmiş, onun yerine Cumhuriyet nasıl kurulmuş? Doğu Akdeniz Havzası'nda yaklaşık 10.000 yıl önce başlayan tarım devrimi burada büyük uygarlıkların ortaya çıkmasına yol açtı. Bu uygarlıklar aynı zamanda Hindistan ve Çin'den gelen İpek Yolu, Baharat Yolu gibi büyük ticaret akımının da sağladığı imkanlarla giderek dönemin hegemonik devletlerinin ortaya çıkmasına yol açtı. Bu devletlerin sonuncusu Osmanlı'ydı. Ticarete ve zenginliğe bu kadar hakim olması üzerine Avrupa'daki devletler kendilerine yeni ticaret yolları aramaya başladılar. 1492'de Amerika'nın keşfinden sonra dünyayı doğuya ve batıya doğru giderek keşfettiler, yeni ticaret yolları elde ettiler. Böylece zenginliklere doğrudan sahip oldular. Evet, Osmanlı Akdeniz Havzası'nın son büyük hegemon devletiydi. Ancak az önce de söylediğim gibi 1492 yılında Amerika'nın keşfi, bunun dışında diğer keşif rotaları Afrika'nın, Güney Amerika'nın, Asya'nın, Hindistan'ın deniz yoluyla ulaşılabilir hale gelmesi dünya ticaretini okyanuslara kaydırdı. Avrupa'ya para, mal, altın, doğal kaynaklar, madenler aktıkça zenginleşme de peşinden geldi. Ticaret arttı. Ticaretin artması kilisenin ve dinin toplum üzerinde, ticaret üstündeki etkisini kırmak üzere insanları harekete geçirdi. Sonuçta reformlar, arkasından Rönesans gerçekleşti ve giderek uluslaşma yönünde ilk adımlar atıldı. Tabii bu keyfi adımlar değil, tamamen sosyal, ekonomik gelişmelerin bir yansıması olarak gerçekleşti.
Arkasından akıl ve aydınlanma çağı ve derken bilim, teknoloji ve üretimde devrim ve keşiflerin sonunda giderek artan ve bütün dünyayı kaplayan bir sömürgecilik hareketi. Bütün bunlar Batı'yı ekonomik, siyasi ve teknolojik anlamda Doğu'ya karşı üstün hale getirdi. Peki Osmanlı neler yaşadı bu dönemde? Yani 15. yüzyılın sonu 16 ve 17. yüzyıllarda. Evet, İpek Yolu'nun önemi giderek azalmıştı. Bu süreçte bir kere daha kendisini göstermek istedi Osmanlı. Viyana'yı kuşatmaya kalktı, başarılı olamadı. Ve aslında Kanuni dönemiyle birlikte Büyük Fetih döneminin sonuna gelinmiş oldu. Sonra malum 1699 Karlofça, arkasından Rusya ile yapılan savaşlar, işte Edirne Anlaşması, sonunda işte ülkenin zengin eyaletlerinin ayrılması, Kavalalı Mehmet Ali Paşa ayaklanması, Kütahya Anlaşması ki Mısır ordusu neredeyse İstanbul'a girmek üzereydi. Ve en son 93 Harbi ile Osmanlı artık tam anlamıyla çöküş noktasına geldi. Ve 1. Balkan Harbi Osmanlı'nın Avrupa topraklarının büyük bölümünü kaybetmesine yol açtı. Haritada yeşil olarak gördüğünüz alan Birinci Dünya Savaşı'nda kaybedilmesiyle birlikte neredeyse Anadolu'nun içine sıkıştı. Hatta bu da yetmedi. Sevr Anlaşması ile birlikte Anadolu'nun da büyük bölümü devletin egemenliğinden çıkmak durumunda kaldı. 30 Ekim 1918'de Ege Denizi'ndeki Limne Adası'nın Mondros limanında demirlemiş olan Agamemnon zırhlısında imzalanan ateşkes ile Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik olarak çıktığını ister istemez kabul etmiş durumdaydı. Bu zaten uzun süredir çözülmekte olan bir devletin adeta yoğun bakıma girdiği tarihi bize gösteriyor. O dönemde artık Anadolu'nun halkı önemli ölçüde yoksullaşmış, savaşlardan yorgun düşmüştü. Aynı şekilde sivil ve askeri bürokrasi de önemli ölçüde teslim olmadıysa da mücadele edecek gücü kaybetmişti. Buna rağmen hem sivil halk hem askeri ve sivil bürokrasi içinde işgale karşı direniş fikirleri kısa sürede ortaya çıkmış ve örgütlenmeye de başlamıştı.
1918 yılının sonunda ve 1919'un başında Çerkez Ethem Rauf Orbay ile birlikte sonradan Milan Hattı olarak adlandırılan bir cephe üzerinde Yunan ilerleyişini durdurmuş. Bunu Kuvayi Seyyare olarak adlandırılan bir birliği giderek orduya dönüşen bir kuvveti organize ederek başarmıştı. Hem bu cephede 2 sene boyunca Yunan ilerleyişini durdururken Kurtuluş Savaşı sırasında çıkan birçok isyanı da bastırarak Kurtuluş Savaşı'nın güvenli bir şekilde ilerlemesini ve örgütlenmesini desteklemiş oldu. Aynı dönemde işgal altındaki İstanbul'da da sivil ve asker bürokrasi bir araya gelmiş, kurtuluş yolları arıyorlardı. Bu dönemdeki en göze batan lider elbette ki Mustafa Kemal Atatürk'tü. Sonradan Atatürk unvanını alan, o dönemde Gazi Mustafa Kemal Paşa olarak bilinen Atatürk'tü. Bir süre İstanbul'da hükümetle görüşmeleri, hatta padişahla görüşmeleri oldu. Ancak bunlardan bir sonuç alamayınca bir görevlendirmeydi. Bu görevlendirme konusu çok tartışılmıştır. Vahdettin'in hiç de gönüllü olmadığı bir görevlendirme ile Anadolu'ya çıkarak yaşanan bir takım aksaklıkları çözmek üzere yetkilendirilmiş oldu ve 16 Mayıs 1919'da hepimizin bildiği Bandırma vapuruyla Samsun'a yola çıktı. 19 Mayıs 1919. Cumhuriyet kurulduktan sonra bu tarih ne oldu biliyorsunuz? Gençlik ve Spor Bayramı. Samsun'dan sonraki gezilerinin bir durağı da Amasya oldu. Burada Amasya Tamimi ilan edildi. 22 Haziran 1919. Bu tamimdeki en önemli cümle nedir? Milletin istiklalini, milletin azim ve kararı belirleyecektir. Bundan sonra giderek İstanbul'daki sarayla ve işgal kuvvetleriyle arası açılmaya başladı. Kısa bir süre sonra 23 Haziran 1919'da görevden alındı. Bu da yetmedi. 8 Temmuz 1919'da ordudan atıldı. Buna rağmen ülkenin kurtarılması, işgalin önlenmesi amacıyla yaptığı çalışmalarını örgütlemeye devam etti ve Erzurum'da bir kongre gerçekleştirdi. Bu kongre ne zaman olmuş? 23 Temmuz'da başlamış, 7 Ağustos 1919'a kadar sürmüş. Buradaki en önemli kararlar nedir? Manda ve himayenin reddedilmesi ve giderek meclise dönüşecek olan temsil heyetinin oluşturulmasıydı.
Erzurum'dan sonraki durak ise Sivas oldu. Sivas'ta da bir kongre düzenlendi. 4 Eylül'de başladı. 11 Eylül 1919'da son verdi. Peki burada ne oldu? Mondros'ta belirlenen sınırlar çerçevesinde topraklarımız ve milletimiz bölünmez bir bütündür. Bölgesel cemiyetler birleştirilecek, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olarak adlandırılacaktır. Ve bunlar da gerçekleştirildi. Bundan sonraki hedef Ankara'ydı. Giderek Cumhuriyet'in başkenti olacak olan Ankara'ya doğru yola çıkıldı. Fakat bu süre içinde İstanbul bu hareketi önlemek için operasyonlarına devam etti ve en sonunda 11 Mayıs 1920'de idam fermanı onaylandı. Tabii bu süreci getiren diğer bir durak da İstanbul'da meclisin son bir kez nasıl diyelim olağanüstü olarak toplanması ve burada Kurtuluş Savaşı'nı destekleyen milletvekillerinin Felah-ı Vatan grubu deniyor bu gruba, Misak-ı Milli ilan etmesidir. 28 Ocak 1920. Bunun üzerine işgal kuvvetleri bu kararı alan vekillerin çoğunu tutukladı, bir kısmını Malta'ya sürgün etti. Bundan kurtulan vekiller Ankara'ya geldiler. 23 Nisan 1920'de de Büyük Millet Meclisi açıldı. Bu da ne oldu biliyorsunuz gençler? Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bundan sonra uzun bir siyasi ve askeri mücadele dönemi yaşandı. Bu süreçte Batı cephesinde yaşanan gelişmeler, Yunan kuvvetlerinin ilerleyişi en son 1921 yılında Sakarya Meydan Muharebesi ile durduruldu. 23 Ağustos'tan 13 Eylül'e kadar süren 1921 yılındaki bu muharebe Kurtuluş Savaşı'nın bir dönüm noktasıydı. Bir sene sonra bir takım hazırlıkların yapılmasıyla birlikte 26 Ağustos 30 Ağustos tarihlerinde 1922 yılında karşı taarruza başlandı. Başkumandanlık Meydan Muharebesi denilen bir muharebenin ardından Kurtuluş Savaşı askeri bir zaferle taçlanmış oldu. Ve çok kısa sürede 9 Eylül 1922'de de İzmir kurtarılarak Anadolu'nun işgalden kurtarılması büyük ölçüde gerçekleşmiş oldu. Bundan sonra siyasi ve diplomatik bir mücadeleyi görüyorsunuz. Bunun en önemli ayağı da Türkiye'yi temsil eden, Ankara hükümetini temsil eden heyetle Birinci Dünya Savaşı'ndan galip çıkan devletler arasında yürütülen Lozan Barış Antlaşması görüşmeleridir. Nihayet 24 Temmuz 1923'te Lozan Antlaşması gerçekleştirilmiştir, imzalanmıştır. Ve bu süreçte de yeni devletin şekli ve şemali 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet olarak ilan edilmiş ve bugün de Cumhuriyet Bayramı olarak tarihe geçmiştir. Kurtuluş Savaşı kazanıldıktan sonra hem bu süreçte hem de arkasından ne oldu derseniz kısa bir özeti yapalım. Hem öğrenciler için, çocuklar ve gençler için hem merak edenler için şöyle güzel derli toplu bir liste halinde sunalım ve sıralayalım. 1921'de Teşkilat-ı Esasiye, Kurtuluş Savaşı'nın anayasası. 1922'de saltanatın kaldırılması ve Vahdettin'in İngiliz gemisi Malaya ile kaçışı. İzmir İktisat Kongresi daha Cumhuriyet ilan edilmeden bu da yapılmıştı. Ve 13 Ekim 1923'te Ankara başkent oldu ki bu da Cumhuriyet ilanından önce gerçekleşmiş oluyor gördüğünüz gibi. Daha sonra hilafet kaldırıldı 1924'te, medreseler kapatıldı ve tevhid-i tedrisat yani eğitimde birlik sağlandı ki bunların geri dönmesi için çabalıyorlar. Aslında medreseler geri döndü bile. Yüksek işte din enstitüleri vesaire gibi isimlerle maalesef medreseler artık faal hale gelmiş durumda. Eğitimi de zorunlu eğitimi, birleşik eğitimi, karma eğitimi kaldırmak için de ellerinden geleni yapıyorlar. 20 Nisan 1924'te Cumhuriyet'in ilk anayasası ilan edildi. 1925'te şapka ve kıyafet devrimi gerçekleştirildi. Yine 1925'te tekke, zaviye ve türbeler kapatıldı. Bu tarikat yuvalarıydı bunlar. Bunlar ne yazık ki tam olarak ortadan kaldırılmadı. Şekli yasaklar fikri olarak insanların aydınlatılmasını sağlayacak takviyelerle güçlendirilmediği için ortaya çıkan boşluğu bunlar yine doldurdular ve tekrar maalesef türediler.
Yine 1925'te saat ve takvimlerde bir devrim gerçekleştirildi. 1926'da Türk Ceza Kanunu, 1926'da Kabotaj Kanunu ve yine 1926'da Medeni Kanun meclisten geçirildi, uygulamaya kondu. 1928'de Uluslararası Rakamlar ve Harf Devrimi. Böylece hem eğitimde kolaylık sağlandı hem de uygar ülkelerle aynı alfabede, aynı harflerde birleşilmiş oldu ki aslında bunlar daha önce de fiilen uygulamaya başlamıştı. Osmanlı'da belki bir yüzyıldır, belki daha uzun süredir olan, bilinen, tanınan harfler ve rakamlardı. 1929'da Millet Mektepleri kuruldu. Böylece okuma yazma bilmeyen ailelerin, yetişkinlerin de okuma yazma öğrenmesi ve bilgi sahibi olması, bilgi edinme imkanlarına kavuşması sağlandı. 1930'da kadınlara seçme ve seçilme hakkı sağlandı. 1931'de ağırlık ve uzunluk ölçüleri değiştirildi. 1934'te soyadı kanunu geldi. Yine aynı yıl lakap ve ünvanlar kaldırıldı. 1937'de laiklik ilkesi anayasaya girerek Cumhuriyet'in temel direkleri dikilmiş oldu diyelim. En büyük hamle ise köy enstitüleriydi ki ne yazık ki bunu Atatürk'ten sonra gelen iktidarlar, CHP savunamadılar. Kısa sürede kapatıldı ve arkasından İmam Hatiplerle eğitimde bilimsel içerik giderek yok edilmeye başlandı. Ancak yine de bunlar hala yerli yerinde duruyor. Bunları savunmak ve geliştirmek insanların elinde. Kolay kazanılmadı, kolay da kaybettirmeyeceğiz. Daha doğrusu kaybetmeyeceğiz. Bir imparatorluğun çöküşü ile başladı her şey. İşgaller, kendiliğinden gelen direnişler ve arkasından örgütlü bir kurtuluş savaşı. Kurtuluş Savaşı'yla topraklar özgürlüğüne kavuştuktan sonra devrimler geldi. Ülkeyi modern bir toplum yapmak, çağ atlatmak için birçok alanda gerçekten önemli fedakarlıklarla, belki bazen yanlışlarla, bazen halka fazla yüklenerek, belki bazı şeyler eksik bırakılarak bir takım devrimler yapıldı ve Cumhuriyet bir yüzyılı doldurdu. İkinci yüzyılda görülen en büyük eksiklik demokrasi. Bundan sonra yapılacak en büyük devrim demokratik bir cumhuriyeti kurmak olacak. Kolay, kolay gelsin.